Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. E, bugünkü konu başlıklarımız Türkiye'de iklim olacak e, ve Türkiye'de sıcaklıktan bahsedeceğiz. Türkiye'nin Ocak ayında ortalama indirgenmiş sıcaklık haritasını, Türkiye'nin Temmuz ayındaki ortalama indirgenmiş haritasını e, sizlerle konuşacağız. Yine aynı şekilde yıllık ortalama indirgenmiş haritayı, Türkiye'nin yıllık güneşlenme süresini sizlerle inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Türkiye'de iklim. Bunu bir açıklayalım. Ülkemizde iklimi etkileyen faktörler nelerdir? İklimi etkileyen faktörleri biz ikiye ayırıyoruz. Matematik konuma bağlı faktörler ve özel konuma bağlı faktörler. Türkiye'nin matematik konumunu hatırlayalım. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri ile yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Bu duruma bağlı olarak Türkiye için şunu söyleyebiliriz. Türkiye kuzey yarımkürede yer alır ve Türkiye orta kuşakta yer alır. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması ne demek? Hemen açıklayayım. Ülkemiz kuzey yarımkürede yer aldığı için kuzeye doğru ilerledikçe kutuplara yaklaşmış oluyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Bu durum enlem etkisiyle açıklanıyor. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasıyla, yani matematik konumuyla ilgilidir. Ee, Türkiye orta kuşakta yer aldığı için dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Bunlar Türkiye'nin matematik durumuna bağlı olarak iklimini belirleyen ve etkileyen faktörler. Ülkemizde özel konuma bağlı olarak da iklim özellikleri değişir. Türkiye'de mesela ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için kıyıdan iç kesimlere doğru ilerledikçe, yani batıdan doğuya doğru ilerledikçe sıcaklıklar değişiklik gösteriyor. Yer şekilleri ülkemizde sıcaklığın dağılışını etkiler. Eğim, bakım, dağların kıyı çizgisine uzanış doğrultusu, bunların hepsi e, sıcaklık üzerinde etki sahibidir. Yükseltiyle başlayalım. Yükselti üzerinden konuşalım. E, Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe ortalama yükselti artar. Bu durum batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklığın da azalmasına sebep oluyor. Bu nedenle ülkemizdeki en düşük sıcaklıklar Kuzeydoğu Anadolu bölgesi dediğimiz Erzurum ve Kars çevresinde yer alıyor.
Ülkemizin denize göre konumu sıcaklığın dağılışını etkiler. Az önce de bahsettiğim gibi ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Bu durum denize kıyısı olan bölgelerde neme bağlı olarak sıcaklığın daha yüksek olmasını, yıllık sıcaklık farkının daha az olmasını sağlıyor. Çünkü nemin ısıyı tutma, ısıyı koruma özelliği vardır. Bu durum kıyı bölgelerde yıllık ve günlük sıcaklık farkının daha az olmasına sebep oluyor. Basınç merkezleri ve rüzgarlar ülkemizdeki sıcaklık dağılışını etkiler. Örneğin ülkemizde kışın e, Sibirya'dan gelen termik yüksek basınç merkezi etki gösteriyor. Bu durum e, etkili olduğu zaman ülkemizde kış sıcaklıklarının düşmesine, kışların daha soğuk ve daha sert geçmesine sebep olabiliyor. Veya Basra'dan gelen çöl rüzgarları, Basra Körfezi üzerinden gelen çöl e, rüzgarları da yine ülkemizde e, yaz kuraklığına sebep olabiliyor. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde. E, dağların güneşe bakan yamacında bakı etkisi görülüyor. Bakı etkisi dediğimiz şey ne arkadaşlar? Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için dağların güney yamaçları daha sıcaktır. Dağların güney yamaçlarında güneşlenme süresi daha fazladır. Ve e, bu bölgede yetişen bitkilerin olgunlaşma süresi daha kısa sürmektedir. İşte tüm bunlar ülkemizde iklimi etkileyen faktörlerdir. Dağların kıyı çizgisine paralel veya e, dik uzanış göstermesi sıcaklığın, iklimin dağılışını etkiler. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel uzanış gösterir. Bu durum denizden gelen nemli havanın iç kesimlere sokulmasını engelliyor. Dolayısıyla nemli hava iç kesimlere sokulamaz. İç kesimler ve kıyı kesimler arasındaki yıllık sıcaklık farkı daha yüksek olur. Ama Ege bölgesine geldiğimiz zaman dağlar kıyıya dik uzanış gösteriyor. Bu durum denizden gelen nemli havanın Ege bölgesinde iç kesimlere ulaşmasını sağlar. Dolayısıyla Ege bölgesinde kıyı ile iç kesimler arasındaki yıllık sıcaklık farkı daha azdır. E, tüm bunlar ülkemizde iklimi etkileyen, belirleyen faktörlerdir. Ve iklim elemanlarından sıcaklık üzerinde konuşacağız sizlerle. E, bugün sıcaklıktan bahsedeceğiz. Türkiye'de sıcaklık enleme bağlı olarak değişiklik gösteriyor ve sıcaklıklar enleme bağlı olarak genel itibariyle bakın e, burada Hatay ülkemizin en güneyi, Sinop ülkemizin en kuzeyi. Dolayısıyla enleme bağlı olarak bakın güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azaldı. Çünkü bizim kuzeyimizde ne vardı? Kuzey kutup noktası, yani kutuplar var.
Enlem etkisine bağlı olarak Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Ve Türkiye'de yükseltiye, denizelliğe, karasallığa bağlı olarak da kıyıdan iç kesimlere doğru gidildikçe sıcaklıklar azalıyor. Bakın İzmir ve Van aynı, e, aynı paralelde yer almalarına rağmen, aynı paralelde yer alması demek güneşi aynı açıyla görüyor demektir. Bunlar aynı paralelde yer alıyorlar. Güneşi aynı açıyla görüyorlar ama Van'ın yükseltisi İzmir'e göre daha fazla olduğu için Van'daki sıcaklıklar daha düşüktür. Ve tabii ki e, İzmir'in denize kıyısının olması, kıyıda yer alması da sıcaklığın dağılışını etkiliyor. E, dolayısıyla Türkiye'de genel itibariyle enleme bağlı olarak, yükseltiye bağlı olarak, karasallık ve denizelliğe bağlı olarak sıcaklık dağılışı değişiyor. Ülkemizin Ocak ayındaki ortalama indirgenmiş sıcaklık haritasına bakacak olursak arkadaşlar, indirgenmiş sıcaklık haritası ne demek? Yükseltinin yok sayılarak hesaplama yapıldığı sıcaklık haritası demektir. Yani her bölgenin yükseltisi sıfır metre kabul edilerek enlem etkisinin ortaya, ön plana çıkarıldığı sıcaklık haritasına bakıyoruz şu an. Ve buna baktığım zaman karşıma şöyle bir tablo geliyor. Ocak ayında en düşük sıcaklıklar Erzurum ve Kars platosu üzerinde yer alıyor. Yani Kuzeydoğu Anadolu bölümünde en düşük sıcaklıklar var. Kuzeydoğu Anadolu. Türkiye'de Ocak ayında Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde en düşük sıcaklıkların görülmesinin sebebi yükselti ve karasallıktır. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyor. Bu durum sıcaklıkların azalmasına sebep olur ve ülkemizde yine kıyıdan iç kesimlere doğru gidildikçe karasallık artıyor ve bu durum yine sıcaklığın azalmasına sebep olmaktadır. Ocak ayında Türkiye'de en yüksek sıcaklıklara sahip olan merkez Akdeniz bölgesidir. Bakın Akdeniz bölgesinde sıcaklığın on derece olduğunu görüyorum. Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklığın sekiz derece olduğunu görüyorum. Ortalama bir değer tabii ki bu. Dolayısıyla Türkiye'de Ocak ayında en yüksek sıcaklıklar nerede görülüyormuş? Akdeniz bölgesinde. Akdeniz En yüksek sıcaklık. Peki sebebi ne? Çünkü Akdeniz'de nem var. Yani denizellik ve tabii ki enlem. Enleme bağlı olarak e, Akdeniz bölgesi ülkemizin en güneyinde yer alıyor. Ekvatora en yakın merkez. Bu durum e, yine kış sıcaklığının yüksek olmasına, denizelliğin fazla olması da yıllık sıcaklık farkının azalmasına sebep olduğu için bu bölgede kışlar ılık geçiyor. Temmuz ayında ortalama indirgenmiş sıcaklık haritasına baktığım zaman ise Temmuz ayında en yüksek sıcaklıkların Güneydoğu Anadolu bölgesinde olduğunu görüyorum. Akdeniz diye düşünmeyin, hemen sebebini açıklayayım. Şimdi karalar ve denizler farklı ısınma özelliklerine sahiptir ve denizler geç ısınır geç soğur, karalar hızlı ısınır hızlı soğur. Dolayısıyla Ocak ayında e, Akdeniz en sıcaktı. Ama Temmuz ayına geldiğimizde Güneydoğu Anadolu bölgesinin enleme, karasallığa bağlı olarak daha fazla ısındığını görüyoruz biz. Dolayısıyla e, Akdeniz'de nemin fazla olması burada ısıyı korudu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi daha fazla ısındı. Dolayısıyla ben burası için ne diyeceğim? Temmuz ayında en yüksek sıcaklık Güneydoğu Anadolu bölgesinde görüldü. Sebebi enlem. Şimdi enleme bağlı olarak Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Akdeniz'i kıyasladık. Akdeniz'den daha sıcak olmasına sebep olan iki farklı faktör daha var. Birincisi karasallık. Karalar hızlı ısınıyorlar, hızlı soğuyorlar. Bu nedenle sıcaklığın arttığı dönemde daha fazla karasal olan bölge daha sıcak olacaktır. Güneydoğu Anadolu bölgesi buna çok güzel bir örnektir. Ve Güneydoğu Anadolu çevresinde çöl rüzgarlarının etkili olması, Samyeli rüzgarının etki göstermesi bu bölgenin ısınmasına sebep olmaktadır arkadaşlar. Temmuz ayında ülkemizde en düşük sıcaklıkların görüldüğü merkez ise ne olacak? Enleme bağlı olarak ülkemizin en kuzeyi yani Karadeniz bölgesi olacak. Temmuz ayında en düşük sıcaklık Karadeniz olarak karşımıza geliyor. Yıllık ortalama indirgenmiş sıcaklık haritasına bakalım, inceleyelim. Şimdi yıl içerisinde bakın arkadaşlar en yüksek ve en düşük sıcaklıklara baktığımızda en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde, en düşük sıcaklıklarsa Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde. Yine burada etkili olan faktörlerimiz enlem, karasallık ve yükselti olarak karşımıza gelmektedir. Türkiye'de yıllık güneşlenme süresinin en fazla olduğu bölge tabii ki Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Bakın burada çok e, ayırt etmeniz gereken durum şu aslında. Hani Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi çok fazla karıştırılabiliyor. Burada Güneydoğu Anadolu'yu en sıcak yapan, Akdeniz'den ayırt eden faktör karasallığın fazla olmasıdır ve karasallık fazla olduğu için e, sıcak dönemde karalar daha hızlı ısınıyorlar. Bu durum Güneydoğu Anadolu bölgesinde güneşlenme süresinin de daha fazla olmasını sağlıyor. Akdeniz'de nemin bulunması, Akdeniz'in bulunması bu bölgede ısının korunmasına ve sıcaklığın nispeten Güneydoğu Anadolu'dan daha düşük olmasına sebep oluyor. Ama Güneydoğu Anadolu'da kışın şu durum gerçekleşiyor. Karalar hızlı soğuma özelliğine de sahip olduğu için hava hızlıca soğuyor. E, bu durum sıcaklığın aniden düşmesine sebep oluyor. O yüzden mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde kışlar soğuk, yazlar çok sıcak geçer ve yıllık sıcaklık farkı yüksektir. Ama Akdeniz bölgesinde durum böyle değildir. Akdeniz'de nem fazla olduğu için kışlar ılık geçer, yazlar sıcak geçer ve yıllık sıcaklık farkı daha azdır. Ülkemizde güneşlenme süresinin, yıllık güneşlenme süresinin en fazla olduğu merkez Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Güneşlenme süresinin en az olduğu merkez ise Karadeniz bölgesidir. Şöyle hatta Doğu Karadeniz'in olduğunu da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da yine enleme bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur. Ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe kutuplara yaklaşılır ve kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Bu durum güneşlenme süresinin azalmasına sebep olmaktadır arkadaşlar. Sizlerle dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.